Sevgili basın mensupları, bilindiği üzere meslektaşımız Cüneyt Bülent Şeker, Haciz Mahallesi'nde borçlunun yakınları tarafından saldırıya uğramış ve yanağı ısırılmış, yüzü ısırılmış ve adeta koparılırcasına vahşice bir saldırıya maruz kalmıştı. Olayın hemen ardından gerekli hukuki müdahaleler yapıldı. Aynı zamanda Orhaneli'de görevini ifade eden meslektaşımız derhal yaralanan meslektaşımız Cüneyt Bülent Şeker'in hastaneye yatırılmasına, sevkine kadar da ilgilendi. Ancak bir de bunun hukuki ayağı vardı. Sorumluların cezalandırılması gerekiyordu. Bu anlamda da Bursa Barosu meslektaşımızın yanında oldu ve sürecin takipçisi olarak davanın açılmasını sağladı. Bugün içinde bulunduğumuz günde Bursa'da talimat duruşması vardı. Talimat duruşmasına geldik. Meslektaşımız şikayetini ifade edecek, olayı anlatacak ve sanıkların eylemi ne şekilde gerçekleştirdiğini ortaya koyarak yargının karar vermesini kolaylaştıracaktı. Ancak mahkeme hakiminin başka bir mahkemede, bir ağır ceza mahkemesinde görevlendirilmiş olması sebebiyle bugün yargıç karşısında ifade vermemiz zorlaşacaktı veya bir zaman alacaktı. Biz asıl mahkemesinde ifade vermeyi tercih ettik ve talimat dosyasını bugün itibariyle kapattık. Bundan sonraki duruşmamız asıl mahkemesini yürüten Orhaneli Adliyesi'nde gerçekleşecek. Sanıklar orada ifadelerini verdiler ancak katılan sıfatıyla meslektaşımızın suçtan zarar görmesi hasebiyle ve yine bizim Bursa Barosu olarak meslektaşımıza doğrudan mesleğini ifa esnasında yapılan saldırı olması nedeniyle Bursa Barosu olarak da katılma talebimiz oldu. Katılma talebimizi elbette Orhaneli Asliye Ceza Hakimi değerlendirecek. Bursa Barosu olarak davanın sonuna kadar takipçisi olacak.
Sanıklar özel olarak avukatı aradılar. Bıçaklamak için daha sonra olay yerine gelen bayan avukat kim diye sorarak üzerime saldırdı. Yani ilk önce icra memuru hedef aldı. İcra memurunun avukat olmadığı söylenmesi üzerine avukatın kim olduğunu sora sora yanıma geldi. Ondan sonra üzerime bıçakla bir saldırıda bulundu. Gariban bir köylü 81 tane koyununu satmış. Alamıyor, bütün sermayesini buraya vermiş. Çocuğunu evlendirmek istiyor, evlendiremiyor. Biz de görevimizi yapmak için haciz mahalline gittik. Ama birçok kişiye bu şekilde borçlanıp ödemeyen borçlu olay çıkarttı. Ve başkasına sattığını bunları efendime söyleyeyim kaldıramayacağımızı söyledi. Ve buradan bu malı kaldıramazsınız diye iddia etti. Ve nihayetinde dediği oldu. Nihayetinde yaptığı çıkarttığı olayla yaptığımız haciz işlemi yarıda kaldı.
Ama biz bundan yılmış değiliz, bundan vazgeçecek değiliz. Ve diğer bir sıkıntılı nokta ise bıçaklamak isteyen beni borçlu yakınlarının avukatı hedef seçmiş olması. Şimdi avukat maalesef yargının zayıf ayağı olarak görülüyor ve ilk saldırılar ona doğru yapılıyor. Ama bunun yapılması adalete büyük bir sekte vurur. Çünkü birçok işte avukatların talebi ile birçok şey yerine geliyor. Mahkemelerin talep hakkı yok, memurların talep hakkı yok. Şikayet sahipleri ya da alacaklılar da nasıl işlem yapacaklarını bilmiyorlar. Bu işlemi yapan kişiler avukatlar. Bunların saldırıya uğraması ve saldırıya uğradıkları zaman da korunmamış olması büyük bir zaaf meydana getiriyor. İnsanların adalete olan güvenini sarsıyor. Maalesef adaletle alakalı birçok yenilenmesi gereken şey var. Birçok konuda yenilik yapılması gerekiyor. Bu da bunlardan bir tanesi. Bugün bir avukata saldırının cezası hakim ve savcılarla aynı cezaya tabi tutulmuştur. Yani kanunen böyledir. Ama uygulamada maalesef böyle olmadığı için ve halk arasında böyle bir inanış yayıldığı için avukatlar boy hedef haline geliyor. Bu son derece hatalı. Ve o yüzden ben de icra mahallinde hedef oldum, hedef gösterildim. Bunun bir daha tekrarlanmaması için, ülkemizin bir hukuk devleti olabilmesi için insanların kanunlara saygılı olması lazım, adalete saygılı olması lazım. Polis karşısında, icra geldiği zaman icra memuru karşısında, görevini icra eden avukat karşısında saldırgan bir tutum izlememesi lazım. Yanlış bir anlayış var. Zorbalıkla, şiddet göstererek hukukun uygulanacağına engel olunacağı yönünde bir anlayış var. Bu anlayışın kırılması lazım. Bu anlayışın değiştirilmesi lazım. İnşallah bundan sonra adaletin gerçekleştiği, bu bütün fiziksel saldırıların olmadığı güzel günler görürüz diyorum.